Başla. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft nasıl yüklenir onu tanıtacağım arkadaşlar. Evet. Hemen. Evet arkadaşlar. Şimdi Google'a giriyoruz. Minecraft yani Minecraft APK yazıyoruz. Burada ilk çıkanı, önünüze ilk çıkanı giriyorsunuz o siteye. Çok güvenli bir site. Yani hiçbir şey olmuyor. Bana güvenebilirsiniz bu konuda arkadaşlar. Evet, alta doğru iniyoruz. Azıcık kasıyor. Ben de yüklü, sadece göstermeye çalışıyorum. Evet, orada oyuna devam. Evet arkadaşlar. Ve burada uzun yazı olana, yani işaret ettiğimi onu tıklıyorsunuz. Bu da 6 saniye bekletiyor sizi. İşte. Oyun indir. Devam et diyoruz. Ve oradaki çarpıya basıyoruz arkadaşlar. Yeni bir sürüm yani. Ve burada ya da şurası tıklıyoruz. Orada bir kutucuk var. Küçük. Oraya girdikten sonra oraya tik atıyoruz arkadaşlar. İsterseniz böyle yaklaştırıp tiki atabilirsiniz. Ve burada mavi kutucuğa tıklıyorsunuz. Ve buradan çarpı ve buradan evet arkadaşlar indiriliyor. Bakın. Evet arkadaşlar, bu kanalımdaki ikinci videom. Sonra indiriliyor, indiriliyor, evet. İndirilmesi biraz zaman alıyor arkadaşlar. Dosya yöneticisi. Oraya giriyorsunuz. Mutlaka vardır sizde de. Dosyalar da olabilir sizde arkadaşlar. Ve buradan giriyorsunuz. Ve burada Download yazıyor. Download'a girdikten sonra ben bayağı bir indirdim arkadaşlar yani. Burada Minecraft Minecraft yani orada sizden çıkacak, bunlar çıkmayacak arkadaşlar. Ben bayağı indirdiğim için. Evet arkadaşlar, oradakine tıklıyorsunuz. Evet, tıklayalım.
Ve burada indirme şeyi çıkıyor. Bir sonraki yazıyor. O yükle çıkacak. Yükleye giriyorsunuz. Yükle. Ben de tabii Minecraft yükle çıkmıyor sanırım. Çıkmayacak. Evet arkadaşlar, yükle diyoruz oradan da. Ve oradan iptal yazıyor ve giriş sanırım öyle yazıyor. Siz isterseniz iptal deyin. Minecraft'ınıza kendi elinizle tıklayın yani. Evet arkadaşlar. İşte Minecraft orada giriyorsunuz ve ücretsiz bir şekilde para vermeden harika bir şekilde Minecraft'ınızı oynayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Bizde biraz zaman alıyor. Evet, giriyor. Biraz zaman alıyor. O yüzden kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar, videoya 5 like bekliyoruz. Beğenirseniz seviniriz. Buradan sonra oyuna girip dünya açabilirsiniz. Biz de kastığı için biz girmeyeceğiz. Hoşçakalın ve bay bay. Sizleri sevdiğimizi unutmayın. Hoşçakalın.